Geçmiş olsun.
Gel Teksoy gel.
Şöyle vereyim. Fazla kalmayacağım zaten. Malum hasta ziyaretinin kısası makbulmuş.
Sahi sen nereye kayboldun dün? Korkuttuk mu seni yoksa?
Yok canım, ne korkutması. Ben geldim aslında senin peşinden hastaneye ama göremedim seni. Akraba olmadığımız için bir de almadılar. Ama sürekli irtibat halindeydim burayla. Bilgi almak maksatlı.
Eksik olma.
Neyse, tekrar geçmiş olsun. Ben müsaadenizi isteyeyim. Görüşürüz.
İyi günler.
Ben de içecek bir şeyler alacağım. İster misiniz bir şey?
Yok, ben istemiyorum kızım.
Büyük geçmiş olsun. Görünmez kaza. Eminim siz de çok korkmuşsunuzdur.
Yani aklımız çıktı tabii. Siz de bizdeymişsiniz dün akşam.
Evet. Tuğrul'la iyi arkadaşız. Yemeğe davet etmişti. Teksoy ben bu arada.
Hı, Mine.
Memnun oldum.
İsminizi pek duymadım.
Aa.
Gerçi abim pek arkadaşlarından bahsetmez ama.
Halbuki ben sizin adınızı sık sık duyuyorum. Tanışmak bugüne kısmetmiş desenize.
Neyse görüşürüz.
Görüşürüz. Tekrar çok memnun oldum.
Sen o kızın pavyondan geldiğini bile bile, başında bunca bela olduğunu bile bile alıp evimize getirdin. Öyle mi büyük hanım?
Yeter gelin hanım. Ya ne yapsaydım? Çatısız mı bıraksaydım? Torunum o benim.
Mine ile Tuğrul senin torunun değil çünkü ha? Ya sırf o kız kurtulsun diye sen kendi ellerinle büyüttüğün torunlarının hayatını tehlikeye attın. Farkında mısın? Ha? Ya Tuğrul ölseydi, ya Mine'nin başına bir şey gelseydi, yetti artık. Bir daha ağzın payını verip beni susturamayacaksın. Mine'nin söylediklerini duydun. O kızı bu evden göndermezsen eğer... O kızı bu evden göndermezsen eğer alır çocuklarımı giderim. Bir daha ne izimizi bulursun, ne yüzümüzü görürsün.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Vallahi ister tehdit de, ister başka bir şey de, ne istersen de. Ya o kızın tek derdi para. Ver parasını gitsin. Bu sorun da çözülsün. Ha, istiyorsan sen de peşinden gidersin.
Gelin çocuklar, gelin, gelin. Gelin. Şöyle yatırın torunu, hadi.
Ya şu halime bakın, saçmalamayın. İyiyim ben ya.
Ay, çok şükür.
Çok şükür sizi böyle gördük ya.
Hoş geldin Tuğrul oğlum.
Hoş bulduk Şükrü abla.
Tuğrul abi biz de geldik hastaneye ama almadılar içeri. Yemek falan getirmiştik.
Sağ ol, var ol, eksik olma.
Abicim yani böyle canın istediği bir şey falan varsa söyleyelim, yapsınlar hemen.
Ya gel buraya gel, iyi bir şeyim yok benim, gel. İyi misin sen?
Çok.
Torunlarınızı kaybetmek istemiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Onun için elinizi biraz çabuk tutun Hayriye Hanım. Canım, iyi misin, rahat mısın ha?
Yıldız Hanım nerede Yıldız, söylesene.
Babama söylemediğim şeyi sana mı söyleyeceğim?
Gülücüm niye telefonun kapalı?
Yıldız, hani birbirimizden sır saklamayacaktık. Sen özellikle rica etmedin mi benden? Kendi dediğine kendi riayet ettin.
Şarjı bitmiş.
Seni konaktan çağırıyorlar.
Aa, niye ki?
Bilmiyorum vallahi, acil dediler.
Ay. Tamam bir üstümü değiştireyim bari şimdi hastane hastane. Şarja takayım şunu sonra giderim.
Ay, tamam. Hadi bekliyorum. Değiştir, beraber gideriz.
Yıldız bir iş
Olmaz.
Olur.
için lazımdı. Ticari bir mesele.
Bırakmam seni onlara yalnız.
Tavernaya bazı malları kaçak yollardan daha ucuz.
Uf. Ay, ne yapsam olmuyor. Kendimi çok çirkin hissediyorum.
Mineciğim saçmalama lütfen. Dur şurada. Sen dünyanın en güzel kızısın.
Murat öyle düşünmüyor bence. Yani artık. Bir uzaklaştı benden ya. Resmen sanki başka biri olup çıktı. İçim içimi yiyor. Resmen içim içimi yiyor Muzi. Ya bak sana bir şey söyleyeyim mi? O Gülizar Murat'ın peşinde. Vallahi bak. Ya böyle resmen asılıyor. O İzmir'e gittiğinden beri böyle tuhaf bir şey hissediyorum. Sana da öyle gelmiyor mu? Ha?
Ya ben seni üzmemek için bir şey söylemedim ama bence de öyle. Hatta bence Gülizar Murat'a tutuldu.
Ne tutulması ya? Beni gıcık etmek için yapıyor. Gerizekalı. Sırf beni kıskandığından. Kalbi kötü onun çünkü.
Bu da mümkün tabii. Yani sonuçta pavyon çıkması kadınlar bunlar. Her erkeği avucunda tutmak ister ama ya gerçekten aşıksa Gülizar? Hatta Murat da etkilenmişse Gülizar'dan?
Daha neler?
Sonuçta çiftlikten göndermek en doğru karar. Kesin çözüm.
Nasılsın? Ağrın sızın var mı?
İyi iyi çok şükür.
Ben de nereden geliyor bu pis koku diyorum.
Bana bak.
Ay Suzi boş ver ya. Aldırma. Konuşuyor kendi kendine. Otur otur.
Geç otur bir yere sen de Mine.
Babaanne ne olur sen de hemen ne söyleyeceksen söyle bir an önce gidelim buradan.
Hepiniz kulağınızı açın da beni iyi dinleyin. Yarın vasiyet açıklanacak. Herkes sepetçi soyadına yaraşır vaziyette karşılayacak açıklanan vasiyeti.
Sonra da evli evine, köylü köyüne Gülizar Hanım.
Köy mü, pavyon mu?
Abuk sabuk konuşup benim asabımı bozma. Biz sizi böyle mi terbiye ettik? Kızım sen de avukatını çağır. Yarın alacak verecek işi bitecek.
Hakkın olanın dışında başka hiçbir şey alamayacaksın. Boş hayaller kurma sakın. Hani ben seni uyarayım da sonra canın yanmasın.
Neyi hak etmiş de neyi alıyor zaten, o da başka dava ya, neyse. Başımızın gözümüzün sadakası olsun.
Kusura bakma kızım. Kardeşlerinin biraz asabı bozuk olanlar yüzünden. Ağızlarından çıkanı kulakları duysa susarlar. Abin de ablan da biraz ön yargılı.
Ne ön yargısı babaanne ya? Ya kız canlı bomba gibi düştü eve. Babamıza ortak oldu, malımıza ortak oldu, yetmedi bir de nişanlıma göz koydu.
Ne diyorsun sen be?
Ama Murat'ın pavyon güzellerine bakacağını düşünecek kadar da bir salak.
Tövbe de yarabbim.
Ne sen benimle düzgün konuş. Ben kimsenin nişanlısına falan göz koymadım. Ben öyle bir insan değilim.
Hı.
Gerçekten mi? Senin ne olduğunu gördük. İnsanlığımıza geldin. Acıdık. Evimize aldık. Yetmedi. Arkandan bir de bu para yiyicileri getirdin. Tamam dedik. O da yetmedi. Senin belan yüzünden benim oğlum canından oluyordu. İnsan utanır. Utanır da çeker gider.
Aa, yeter be! Yeter! Çocuğumu sahipsiz sandınız, üstüne yürüyorsunuz. Ya kimsiniz siz? Kimsiniz siz be? Nesiniz? Ne zannediyorsunuz siz kendinizi? O öyle biri değildir.
Suzi, Suzi boş ver bunlar hep böyle ne söylesek aldırmıyorlar zaten anlamıyorlar. Boş ver bunları aptal aptal konuşuyorlar.
Ya ne münasebet ya? Ne münasebet Allah Allah! Senin o melek kalbine bunların hiçbiri laf edemez. Anladın mı beni? Hadi kuzum hadi. Biz buradan gidiyoruz. Bu tımarhane bunların başına yıkılsın. Biz buraya ait değiliz.
Heh, şunu bileydiniz.
Hepinizi men ederim böyle konuşmaktan. Lafınızı bilin de konuşun. Çok şükür daha hayattayım. Söz hakkı bende. Hepinizi bir kalemde silerim. Haddinizi bilin.
Ya sen neyi zorluyorsun babaanne? Bırak artık defolup gitsinler.
Bana bak. Yarından itibaren görmeyeceğim seni bu evde bir daha. Hiçbir zaman bu aileden olmayacaksın sen. Sen de birini sileceksen benden başla.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.